Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Açılışı aşçı olan annemin mutfağından yapıyoruz. Artık biliyorsunuz ki her çarşamba günü e, bir, bir sıkıntı olmadığı sürece buradan yemekler gelecek, video gelecek. E, şimdi size yemek menümüzü sayalım. Ne var yemek menümüzde anneciğim?
Tel şehriye çorbası, karnabahar fırında, makarna, sütlaç var.
Evet. Evet, tatlı olarak da sütlaç var.
Evet.
E, bu arada bu fırında karnabahar yemeği çok çok güzel oluyor. Mutlaka devamına bakın. Hadi şimdi başlayalım.
Deneyin.
Arkadaşlar annem önceden sekiz su bardağı pirinç koydu. Bir de e, pirinci böyle iki parmak geçecek kadar su ekledi. Şimdi pişecek pirincimiz. Arkadaşlar süt de sekiz kilo kullanacağız. Şimdi annem sütü de kaynatmaya başlayacak. Evet. Burada da pirincimiz haşlanıyor. Annem sütü eklemeye başladı. Pirincimiz pişti. Şimdi annem sütünü ekleyecek.
Süt de kaynıyor.
Evet, sütümüz de kaynıyor. Haydi bismillah.
Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Allah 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 Allah. <laughs> Bereketli bir sütlaç olsun inşallah.
İnşallah afiyet olsun.
Şekerimizi ayarlıyoruz. Ee, annem bir kiloya bir su bardağı gelecek şekilde ayarlıyor şekerini. Tabii siz şekerli seviyorsanız bir buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz. Biz çok şekerli tercih etmediğimiz için bir litreye, yani bir kiloya bir su bardağı şeker tercih ediyoruz. Annem şimdi vanilya ekleyecek. üç paket vanilya ekleyeceğiz. Böyle güzel bir tat veriyor, koku veriyor. Sizler de eklemeyenleriniz varsa denesin. Şimdi birazcık tuz ekleyecek.
Azıcık da tadımlık tuz.
Sütlacımız oldu. Şimdi kaselere yerleştireceğiz. Size sütlacın son halini de gösteriyorum. Burada kırk bir kırk iki tane var sanırım. Diğer atölyenin ütü paketinkini de annem böyle üç kiloluk yoğurt kovasına koydu. Onlar orada servisini alacak. Evet arkadaşlar, karnabahar yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burada kaç kilo var? sekiz kilo karnabahar var.
Sekiz kilo.
Annem ben gelmeden şu biberlerini de e, saplarını, bazılarını koparmış, soğanlarını soymuş. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, annem soğanlarını doğramaya başladı. Soğan bir buçuk kilo, e, kırmızı biber bir kilo, sivri biber ve charleston biber de bir kilo üç yüz gram. Şimdi yağımızı ekliyoruz. Şimdi annem soğanını ekliyor. Evet, şimdi karnabaharlarımızı doğrama işlemine geçiyoruz. Annem ayıracak, güzelce bir yıkayacak. Şöyle eliyle direkt ayırıyor.
Arkadaşlar bu arada şu karnabaharın kökleri var ya, onları biz atmıyoruz. Bu şekilde ince ince doğrayıp içine koyuyoruz. Hem lezzet de veriyor hem de israf olmamış oluyor. Sizler de atmayın, içerisine ekleyin. Yumuşacık oluyor yani sert kalmıyor ince ince doğradığınızda. Evet, şimdi yıkama işlemine geçtik. Annem hepsini böyle tek tek yıkacak. Diğerlerini de doğramaya devam edeceğiz. Tencereye bir kısmını ekleyeceğiz. Bir kısmını da daha sonra. Tencereye suyumuzu da koyduk. Su kaynayacak. Sonra karnabaharımızı ekleyeceğiz. Annem şimdi tuzunu ekledi. Karnabaharımızı getirdik. Arkadaşlar annem patronların kahvaltısını da hazırladı. Şurada bizim de bardaklarımız hazır. Bir beş dakika sonra da çay paydosu. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz. Böyle iki servis yemek kaşığını dolu dolu ekledik. Kaşık büyük. Tuzumuzu ekliyoruz. Evet, şimdi tepsimize alıyoruz karnabaharları. <laughs> Aynen. Şimdi üzerine sebzelerimizi ekleyeceğiz. Şöyle suyunu da göstereyim size. Annem birazcık da su ekliyor.
Evet arkadaşlar, çay paydosu bitti. Şuradaki dağınıklığı görüyorsunuz. Şimdi annemle buraları toparlayacağız. Bardakları yıkayacak annem. Şöyle göstereyim. Karnabaharımız fırında pişerken makarna suyumuzu da koyduk. Kaynayıp makarnamızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu da ikinci tepsimiz. O da hazırlandı. Fırına atacağız. Arkadaşlar bu arada annem altı paket makarna yapacak. Biz ince uzunları tercih ettik. Şimdi şehriye çorbamızı yapmaya başladık. Klasik şehriye çorbası. Salçamızı ekleyeceğiz. Suyumuzu kaynatacağız. Sonra şehriyemizi ekleyeceğiz. Karnabaharımız oldu. Fırından çıktı. Son halini şimdi size gösteriyorum. Dumanın üstünde hala zaten. Arkadaşlar bir paket tel şehriyeden şu kadarcık kaldı sadece. Geri kalan hepsini annem ekledi. Evet arkadaşlar, annem yemekle uğraşırken ben de bir yandan kahve yapacağım bize. Heh, tamam anne.
Tamam. Kahvemiz de güzel.
Evet arkadaşlar, kahvelerimiz hazır. Şimdi biz kahve molası verdik. Bu arada bu karnabaharı annem böyle üstü kıymalı da yapıyor. Çok çok güzel oluyor. Sizlere de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Makarnalarımız haşlandı. Şimdi suyunu süzüyoruz. Kademe kademe süzeceğiz. Çok olduğu için. Şimdi makarnamızın sosunu yapmaya geçiyoruz. Bir paket margarin ekledi. Biraz da sıvı yağ ekledi. Şimdi güzelce yağımız kızarsın, salçasını ekleyecek annem.
Fazla olsun.
Meseydi.
Çorbaya koyuyorum. Çok güzel oluyor.
Evet, ütü paketin yemeklerini şimdi annem yerleştiriyor sefer taslarına. Hmm, mis gibi kokuyor vallahi. Arkadaşlar ben giderken kapanışı da annemle yapayım istedim. E, bu videonun kapanışını burada yapıyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bizlerden istediğiniz farklı yemek tarifleri varsa yazabilirsiniz. Yapmaya çalışırız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.